Y'all just not the same. I guess I should've warned ya. I'm gonna be forever. I'm never going down in flames.
Arkadaşlar donmuş anahtar kasanlar bilir. Burası Alastor'a giden son oda. Ve burada bir general oluyor normalde. Burada bu generali kestiğiniz zaman bir saat sonra ya general çıkar ya da bu şekilde Zula Savaş Reisi çıkar. Bunu bilen pek yok. Ben de bunun videosunu çekip sizlere atmak istedim. Burada da biraz bir savaş vardı biraz önce. Hemen generali de göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Sadece bu odanın ortasındaki generali kesiyorsunuz. Okay. Tamamdır. Anahtarımızı da aldık. General şöyle arkadaşlar. Hemen bulayım bir tane. Bulabilirsem tabii. Evet, burada var. Şunun gibi bir general oluyor. Bu generali kesiyorsunuz. Bir saat sonra ya boss çıkıyor ya da general çıkıyor. Donmuş anahtar kasanlar için hayırlı olsun. Çok deli dehşet bir şey. Birinci kattaki sistemle aynı bir saatte bir çıkıyor. Buralarda oluyor genelde. Şuradakileri keseceksiniz. Başka da bir şey yok. Teşekkür ederim.
Meets Smokecraft Advisory. So if I capsize on your thoughts, how tide B five, you sunk my battleship. Please turn me on. I'm Mister Coffee with an automatic grip. So show me.